Değerli izleyiciler, Miraç T V'de yayındayız. Yayını İstanbul Yenikapı'dan gerçekleştiriyor. Yanımızda Gazi Osman Paşa Giresunlar Dernek Başkanı kim var?
Giresunlar Dernek Başkanı Hüseyin Karadağ.
Hüseyin Karadağ Başkanımız var. Başkanım hoş geldin.
Allah razı olsun.
Şeref verdin. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
İyisiniz?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. on birinci düzenlenen Yenikapı Giresun günlerinde hemşehrilerimizle beraber burada e, e, tanışma fırsatı buluyoruz. Görmediğimiz hemşehrilerimizi. Onlarla beraber vakit geçiriyoruz. E, biliyorsunuz biz e, Yeni, e, Yenikapı Giresun günlerinin müdavimleriyiz. Özellikle Giresunlar bu işin müdavimidir zaten. İlk e, İstanbul'da e, etkinlik düzenleyen Giresunlara ve birçok ile de öncülük etmiş e, durumdayız biz. E, bu sene de burada e, her ne kadar da e, tarihi biraz da e, erken olmuş olsa da hemşehrilerimizle burada bir arada olmak gerçekten bizleri mutlu ediyor, gurur veriyor.
Efendim abi.
Eyvallah. Kaç yıldır e, Giresun Dernek Başkanlığı yapıyorsunuz?
İyi abi, sağ ol, sen nasılsın?
Ben e, ben e, aslında ben e, e, Eynesil Kösele Mahallesi Kurucu Dernek Başkanlığı görevinde bulundum e, bir müddet.
Abi dur arayacağım ben seni. Ee, Dün görüştük onunla, arayacağım seni. Tamam. Abi ben Feshane günlerindeyim.
E, akabinde Eynesil Dernekler Federasyonu'nda kurucularındanım bu arada.
Ben şey bizim o dernek başkanıyla beraberiz. Ben seni arayacağım, tamam.
Evet.
E, çok uzun zamandır da Galatasaray Giresunlar Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve Başkan Yardımcılığı görevi yapıyorum.
Olumlu olumlu. Tamam abi, sağ ol.
iki bin on dokuz itibariyle de Galatasaray Giresunlar Dernek Başkan, Başkanıyım. Göreve de hala devam ediyorum.
Şu anda e, pek bir kalabalık neden yok? Tam fındık zamanı değil mi başkanım?
Ee, şu anda evet tabii ki şu anda tam e, fındık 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 zamanı, hemşehrilerimizin şu anda e, yeni daha geliyor e, İstanbul'a.
Ondan dolayı zamansız bu.
E, zamansız olduğundan dolayı da e, bu yıl e, ister istemez de e, etkin, etkinliğe pek de talep e, az görünüyor.
Bugün son günü değil mi?
Yani bugün de son gün olması münasebetiyle e, bu sene bu, bu şekilde oldu ama inşallah bir dahaki sene e, aynı tarihte almazlar. Çünkü bu tarih bizim için çok büyük bir sıkıntı. Çünkü bu tarihte hemşehrilerimizin olmadığı bir zaman.
Evet.
Olduğu bir zaman e, bir ay sonra olmuş olsaydı belki bundan daha kat kat daha fazla kalabalık olurdu. Ama şu anda kısıtlı, yani kalabalık kısıtlı görünüyor haliyle.
Ha, gene de fena sayılmaz.
Gene de fena sayılmaz diyoruz.
Gene de iyi.
Gene hemşehrilerimiz gene e, buraya uğramış. Gene hemşehrilerimizle bir, beraber burada vakit geçirmeye, e, tanışmaya devam ediyoruz.
Bir daha sene inşallah daha bu o, fındık zamanı değil de, değil mi?
Evet tabii fındık zamanına denk gelmemesi lazım bizim için Yenikapı günleri e, fındık zamanına denk, evet çokları mağdur kalıyor, gelemiyor, göremiyor ve e, etkinlikte e, her ne kadar da olsa o zaman yıldız geçmiş oluyor.
O şekilde ayarlanmalı. Ayarlanmalı. Tabii çokları mağdur kalıyor.
O da bizim işimize gelmiyor haliyle.
Evet. Bu arada başkanım evli mi? Soralım mı?
Evliyim başkan.
Kaç çocuk var?
Tabii.
<laughs> Allah başladı.
Üç tane evladım var başkan.
Kaç yaşındasın? Çapar yaş kaç? Yaş yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
Ha, orada dursun değil mi?
Evet orada orada dursun.
Giresun, Giresun.
Evet orada dursun.
Giresun'da dursun.
Evet.
Ee, Allah e, bağışlasın.
Sağ ol.
Ee, buradan e, yanımızda kim var bunlar?
Teşekkür ederim.
Ee, misafirler var.
Ee, burada e, Galatasaray Derneği Yönetim Kurulu üyemiz, e, arkadaşlarımız var. E, Doğan Özkan. Burada da yine yirmi sekiz Giresunlar Dernek Yönetim Kurulu üyesi e, Başkan Yardımcısı Murat Köse var.
Başkanım bakar mısın? Murat, Murat Başkanım.
E, Murat Başkanımız var. E, burada yine e, Hulusi abimiz var. E, dernek yönetimimiz Galatasaray Derneği Aziz Başkan var. E, yine Keşaplı hemşerimiz.
Dernek yönetimiyle beraber e, etkinliğe geldik hep.
Maşallah böyle e, yani e, güzel. Bu Giresunlar da bu derneği de iyi yönetiyor.
Evet.
Ben e, çünkü birçok e, yani memleketin e, dernekleriyle görüşüyorum.
Evet.
Ama Giresun, e, Ordu olsun, Samsun olsun, değil mi?
Tabii ki. Aynen öyle.
Buradan ne söylemek istiyorsun son olarak yayınımızda?
Ee, burada e, bütün hemşehrilerime özellikle sağlık sıhhat diliyorum ben. Ee, özellikle buradan e, hemşehrilerimize e, her zaman e, Giresun'dan e, birlik içerisinde olmasını tavsiye ediyorum. Birlik beraberliklerinden bozmamalarını istiyorum. E, her nerede bir Giresunlu varsa birbirlerine sahip çıkmalarını istiyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Teşekkür ediyorum.
Ee, bir başkanım, başkana bir alkış alalım bakalım. Başkana bir alkış alalım. Sürpriz oldu değil mi başkanım?
Evet, sürpriz oldu.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ettim. Sağ olun.
Eyvallah değerli izleyiciler, yayını Yeni Kapı'dan gerçekleştirdik. Ee, Giresun e, Dernek Başkanı
Gazi, Gazi Giresun Dernek Başkanı Hüseyin Karadağ.
kim da kim? Karadağ. Niye Karadağ söylemişler Hüseyin Başkan?
Karadağ e, biliyorsun e, Karadeniz'de e, dağlar çok var.
Aa, evet. Karadağ. O, ondan dolayı sana başarılar diliyoruz.
Evet. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ee, başkan adına, Giresun Dernek Başkanı'na.
Teşekkür ederim.
Bir başka Miraç T V yayınlarımızı izliyorsun değil mi başkanım?
Evet, izliyorum.
Sürpriz oldu sizin için de.
Benim için de sürpriz oldu, evet.
Evet, aynen biz de görmüşük, başkanı yayına alalım değil mi?
Ne kadar güzel.
Bu, bu YouTube kanalımızda, T V kanallarında yayınlanacak.
Allah razı olsun.
E, Facebook, Instagram vesaire. E, selamlar, sevgiler. Bir yakışıklı salla kameraya yayına çıkalım. Ya sallıyorsun başkan. Teşekkürler.